Ha, bugün ayın kaçı de.
Meşgul yaptı ha.
Öyle de öyle.
Camını ört camını.
Bugün ayın kaçı de.
Hat meşgul abi, bir dur. Ayın kaçını siktir et.
Meşgule mi attı?
Meşgul çalıyor. Heh.
Fotoğrafı baksın.
Bugün ayın kaçı abi de.
Alo.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Resmi gördün mü?
Sesim var.
He.
Dur bakayım.
Kapatma kapma.
Oğlum böyle mi oldu araba?
He.
Yok canım.
Evet abi. Bugün ayın kaçı?
Oğlum Serdar aklımı başımdan aldın ya.
<laughs> Korktun ama değil mi? <laughs>
Ya arabasını ben Remzi abiye bir şey oldu yok. Vallahi araba, araba görmüyor da.
Neyse abi, artık internette tıklanma rekoru kırılacak bir video çektik, haberim olsun. bir Nisan.
Oğlum valla ben Remzi abiye bir şey oldu yok. Ya arabayı size arabasını.
<laughs>
Boş ver de.
Ama inandırıcıydık değil mi?
Ya bir yemin ediyor. Bir he diyor.
Yemin etmedim ki.
Bir şey.
Vallahi dedim oğlum. Vallahi dedi.
Vallahi dedim. Normalde inanmadım. Şöyle yemin edince inandım. Ya arabayı boş ver.
Neyse.
Evet, vallahi Remzi abiye bir şey oldu yok.
Ya şu Keçiören'e bir desene gideceğiz birbirimize.
He.